Korkma lan. Yalnız şu yanlısı içi geniş bak, farkında mısın?
Abi motorun pulluğunu içeriye sasıp girmez mi?
Bence
Geldi.
aslında bu yanda da var. Arkadaş bir dünya taş çıktı, yine bir sürü taş çıkıyor lan yine lan. Vallahi akşam tarla yapıyordum. Bak şu izi görüyor musun? İzi gösterirsen. Motorun ön teker az gitti. Arka teker bir anda gitti. Bir şekilde motoru geriye çıkardım. Baktım büyük devasa bir çukur gibi gördüm gece. Gittim eve, sabah geldim. Büyük bir kapak taşı var. Şöyle 20-30 santim eninde. Bak izi de belli orada. Adam kuyunun üzerine herhalde kapak taşını kapatmış. Motorun gücüyle taş içeriye indi. Taş orada tabanda duruyor da. Eski yaşantı. Bak şuralar temel. Şu anda ben şu taşları görüyorsan o taşları tüm buradan çıkardık biz. Şunu kullanmışlar. Aynı bu kuyudan ta ileride bir daha var şurada. Bir amaçlı kullanmış veya burada adamın malı melalı vardı. Şu alanda şu adalar tüm temel.
Anladım. Evet.
Biz buradan devasa devasa taşlar çıkarıyoruz her pullukta. Bunun içi ağzı mesela şu anda gözüktüğü gibi bir çift çeker motorun ön tekeri büyüklüğünde ama içi bayağı bir geniş. Şu anda 4-5 metre rahat var. Eğer motor devrildi bir anda herhalde dedim, opan oldu dedim ben. Baktım telefonun ışığıyla baktım, çukuru gördüm. Korkumdan gittim. Motoru çektim şuraya, sabah geldim. Hadi. Karşı duvara bak.
Sanki enişte çukurun içinde yaşamış gibi anlatıyor.
Abi gel. Bak ta dip tarafta duvar.
Ben taş atacağım abi.
Hayır. İşte duvarı gördün.
Abi ben o motor 2 saat taşa var geldim o rampada. Oğlum bilmiyor be.